Başla.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman dışında. Bir çocuk varmış. Çocuğun adı Mehmet'miş. Mehmet her gün boyanma yapıyormuş. Annesi onu yemeğe çağırırken yiyormuş. Ama Mehmet çok yemek yemek istiyormuş. Sonra Mehmet bir gün dışarı çıktığında dışarı birdenbire mor mor olmuş. Hayali de mor olmakmış dışarı çıkınca. Sonra bakmış her yer mor gerçekten de. Ben rüya mı görüyorum demiş, gözlerini ovuşturmuş. Rüya değil, bu gerçek. Ne yapsa etse bu morluk geçmiyor. Acaba rüyam yok.